Türkiye'de şiddet giderek artıyor. Son günlerde yaşanan şiddet ve nefret olaylarını değerlendiren Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü Emekli Öğretim Üyesi Profesör Ercan Tatlıdil, şiddet somut bir olaydır. İnsanların duygu ve düşüncelerini ifade ederken şiddeti araç olarak kullanması özellikle toplumun önemli sorunu haline gelmiştir. Şiddet tahammül sınırlarının üstündedir. Özellikle kadına yönelik şiddet, inanca yönelik şiddet, siyasi inançlara yönelik şiddet, görünümlere ve cinsiyetlere yönelik şiddet tüm dünya toplumlarının dikkatle incelediği ve çözüm üretmek için çaba harcadığı konulardır. Bu nedenle erken çocukluk döneminden erişkinlik dönemine kadar her toplum, yaratmış olduğu iklimin şiddet içerip içermediğini sorgular. Şiddet, sosyal bozukluk olduğu kadar kişisel bozukluk bazında da incelenebilir. Bu nedenle de genellikle sosyalleşme ve toplumsallaşma sürecinde, yani insanın doğuştan itibaren insanileşebilme sürecinde öğrenme yoluyla aldığı değerlerin niteliği sorgulanır dedi. Şiddeti teşvik eden olaylardan çok şiddete başvurma nedenlerinin sorgulanması gerektiğini ifade eden Profesör Doktor Tatlıdil, şiddetin hangi olayda ortaya çıkmasından çok şiddet uygulama nedenlerinin sorgulanması günümüz çağdaş toplumlarında önemli hale gelmiştir. Öfke yönetimi konusunda her olayda duygu ve düşünceleri şiddet kullanarak ifade ediyorsanız bu yanlıştır. Öfkenin kaynağı değil, öfkelenilen olaya karşı şiddet kullanan kişinin davranışının sorgulanması önemli hale gelir diye konuştu.